Şimdi bu ayeti kerimeye kem min ayetin beyinehte doğruları açıklayan mucizeler diye anlam vermek mümkündür. Yani size ne kadar mucizeler gönderdik de peygamberlere karşı yanlış davranışlar içerisine girdiniz. Fakat bu ayetlere mucize değil de Tevrat'ın ayetleri diye de anlam vermek mümkündür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşayan ya da bugün şu anda yaşayan Yahudileri asıl ilgilendiren Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın son peygamberi olduğunu gösteren ayetlerdir. Daha önce okumuştuk. Ali İmran suresinin 81. ayetinde Allahü Teala bütün peygamberlerden söz almıştı. Kendilerinde olanı tasdik eden bir Resul gelirse ona mutlaka inanacaklar diye. İsrailoğulları ile ilgili olarak Araf 157 özel bir hüküm ifade ediyor. Orada Allah-u Teala şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّيَّ. O ümmi Rasule, nebi olan ümmi Rasule uyanlar. اَلَّذ۪ي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاتِ وَالْاِنْجِيلِ. Yanlarında bulunan Tevrat ve İncil'de yazılı olarak buldukları bu ümmi Resul'e inananlar, tabi olanlar. Yanında Tevrat ve İncil olan Yahudi ve Hristiyanlar değil mi? Ya bugünkü Yahudiler sadece Tevrat'a inanıyor, Hristiyanlar Tevrat'a ve İncil'e inanıyorlar. Yani bunu söylüyorlar, inandıklarını söylüyorlar. O zaman yanlarında bulunan Tevrat ve İncil'de yazılı buldukları bu ümmi Resul'e inananlar, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olanlar. Yani Muhammed Allah'ın peygamberidir demek yetmiyor. Tabi olmak gerekiyor. Ona uymak, onun dediği gibi yapmak gerekiyor. Gösterdiği yoldan gitmek gerekiyor. يَأْمُرُهُمْ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَاهُمْ عَنِ الْمُنْكَرِ. Bu peygamber onlara iyiliği emredip kötülükten onları yasaklıyor. Yani bunun Allah'ın peygamberi olduğu konusunda da herhangi bir şüphe duymaları mümkün değil.
Ve yuhillu lehumut tayyibat ve yuharrimu aleyhumul habais. Bu Resul onlara temiz şeyleri helal, pis şeyleri de haram kılıyor. Ve yada'u anhum ısrahum vel aglalelleti kânet aleyhim. Onlardaki ısrı ve üzerlerindeki halkaları, demir halkaları koparıp atıyor. Yani ısır, ağır yük, gelecek peygambere inanma yükü. O gelecek peygambere inanınca artık bir daha peygamber bekleme problemi ortadan kalkmış oluyor. Çünkü bugün Yahudilerde gelecek peygambere inanma mecburiyeti vardır. Aynı şey Hristiyanlar için de söz konusudur. Bunu Tevrat'ta ve İncil'de bulurlar. Ama inanmak istemedikleri için gelecek gelmiş peygamberi değil, bir başka peygamber bekliyorlar. Mesih İsa'yı bekliyorlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmamak için. Halbuki çok net bir şekilde biliyorlar ki beklenen peygamber budur. فَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِهِ, buna inanan, yani ümmi nebi olan Resul'e, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanan ve azzeruhu, onu destekleyen ve nasaruhu, ona yardımcı olan ve tebe'un nûrellezî unzile ma'ahu, onunla beraber inen, nura uyan, yani Kur'an-ı Kerim'e uyanlar. Ulaike humul muflihun, işte umduklarına kavuşacak olanlar onlardır. Yani dindar Yahudiler Allah'ın birçok nimetini bekliyorlar. Cenneti bekliyorlar, ahirette bir şeyler bekliyorlar. O beklediklerini bulmak istiyorlarsa yapacakları şey gelen Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanmak, yanlarında bulunan Tevrat'ı ve İncil'i tasdik eden bu kitaba inanmak ve ona tabi olmak, ona yardımcı olmak, ona indirilmiş olan bu nura, yani Kur'an-ı Kerim'e uymaktır. Şimdi burada koşulan şartları teker teker şey yapalım. Şimdi bazıları diyor ki Yahudi Yahudi olarak kalabilir, Hristiyan Hristiyan olarak kalabilir. Yeter ki Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi olduğunu kabul etsin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir diyorsa tamam, bu kişi cennete gider diyorlar. Bazıları da diyor ki Muhammed Allah'ın elçisi diyorsa o bir çeşit Müslümandır. Ona İsevi Müslüman ya da Yahudi Müslüman diye bir takım yeni terimler uyduruyorlar. Şimdi aslında bu Yahudilerin ve Hristiyanların en büyük düşmanı bu insanlardır. Çünkü onlardan gerçekleri saklıyorlar.
Onlar bu şekilde zannedecekler ki, gerçi bunda eğer düşünmeden zanneden varsa etsin. Ya böyle de oluyormuş. Öyle de olmaz. Geçen hafta ayetlerde görmüştük. Allahü Teala ne dedi? İslam'a topyekün girin dedi. Yani öyle biraz Müslümanlıktan, biraz Hristiyanlıktan, biraz Yahudilikten olmaz. Allah'ın son kitabı budur. Bunda ne varsa ona uymak gerekir. Artık öbürleri yürürlükten kalkmıştır. Şimdi buradan dikkat ederseniz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktan bahsediyor Allahü Teala. Tabi olmak ne demek? Onun peşinden gitmek demektir. Şimdi ondan sonra diyor ki ona destek veren, yardımcı olan ve onunla birlikte inmiş nura uyan. Onunla birlikte inmiş olan nur, Kur'an-ı Kerim değil mi? Yani şimdi bir Yahudi bir taraftan sinagoga, bir taraftan da camiye mi gidecek? Allah'ın istediği gibi olmak için. Ya da bir Hristiyan bir taraftan kiliseye, bir taraftan camiye mi gidecek? Öyle yaptığı zaman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uymuş olur mu? Peygamberimiz oralara gitmiş mi? Biraz oradan, biraz oradan mı yapacak? Bak, Ümmi Resul'e tabi olan diyor. Ona inanan, ona destek veren. Birisi zihinsel olarak destek, bir de fiilen destek verecek, yardımcı olacak. Onunla birlikte inmiş olan nura uyan. Başka ne kaldı geriye? Dört dörtlük Müslüman olmak için bunları yapmak gerekiyor değil mi? O zaman gerçek Yahudi olmak isteyen, gerçek Hristiyan olmak isteyenlerin yapması gereken budur. Çünkü kendi kitaplarının emrettiği budur. O zaman o kitaplara da uymuş olacaklardır. Ama kendi kafalarına göre bir takım hükümler koyar, gelen peygambere uymaz ve hala peygamber beklerlerse o zaman da Allahü Teala'nın yardımını görmezler. Dünyada da ahirette de.